Fortnite'da arkadaşıma sapladım. Bekle hemen. Kimse izlemiyor. Oğlum gözükmüyor benim yayınımda ne yaptım. Bekle. Kimse de yok. Oğlum simsiyah gözüküyor. Sesimi duyuyorum. Ha bu. Bir kişi izliyor. Bir kişi izliyor. Simsiyah şu an. Bilmiyorum, bir kişi izliyor şu an. Ay, kimse izlemiyor artık abi ya. Dur ben şunu ayarlayayım. Açacağım. Bekle şöyle. Lan ya. Aa dur, buldum buldum. Aha! Yes! Vallahi yaptım, Fortnite yayını yapıyorum şu an. Şşş, bekle bekle bekle. Linkini atacağım. Hesabın değil, YouTube videonun linkini atacağım direkt. Axolotl ama gözükmez. Bekle. Gönderdim. Oğlum öyle kasıyor ki ama. Bir de bok gibi gözüküyor. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşıma Fortnite'da gerçek cehennemi göstereceğim. Arkadaşlar biraz hızlı başladık. Evet, 91 91 süper arkadaşlar, süper. 3 saniyelik bir gecikme var. Olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saplıyoruz şu an.
Arkadaşlar bu arada şu kuralı unutmayın, şu an can baslan orospu çocuğu. Kanka çok eski, sorma. Yayın kanka. Ha. Kanka inanamayacağı derecede eski. Supercell efsanevi ver artık. Hayır. Kaan Rüzgar Ahman diye bir çocuk vardı çok eski. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar bu arada like atıp videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da chat'e yazabilirsiniz arkadaşlar. Saplıyorum arkadaşlar, şu an saplıyorum. Of. Arkadaşlar gridimizi de atalım, yayın kontrolü yapalım hemen. Arkadaşlar bir kişi izliyor. Teşekkür ederim o kişiye. Arkadaşlar yayında isminizi okuyabilirim isterseniz. Ananı sikeyim. Bir yayın kontrolü yapalım. Ama ya şu siyah şey çok sinir edici ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar biz de boşuna saplayıcı demiyorlar. Canlı yayını izliyor musun? Atabey Ananı. Şu an iki kişi izliyor, iki kişi izliyor. Hayır. Arkadaşlar chat'e bir şeyler yazın, gözünüzü seveyim. Hayır oğlum, ben selam yazdım oraya.
Arkadaşlar Karoline yiyorsa sen kal. Hayır oğlum. Arkadaşlar kimseyi banlamıyoruz. İstediğinizi söyleyebilirsiniz. Ananı sikeyim. Arkadaşlar yiyorsa gelin VS'ye gelin lan. VS gelin, VS gelin oğlum. Arkadaşlar yeni gelen kişilere hoş geldiniz. Arkadaşlar biraz kötü oynuyor olabilirim. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biz de bildiğimiz kadar oynuyoruz yani. Arkadaşlar iki kişiye düştük olsun. Yiyorsa gelin arkadaşlar. Yorum, arkadaşlar chat'e isimlerinizi yazın, size de bir saplayayım ben. Herkese saplarım arkadaşlar, merak etmeyin. Ananı Abi çok kasıyor. Arkadaşlar biraz heyecanlandım, o yüzden kötü oynuyorum, ilk canlı yayınımız bu arada. Çok kötü oynuyorum şu an. İnternet gitti. Arkadaşlar iki kişiye selamımı iletiyorum bu arada. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Nerede bu amına koydum? Arkadaşlar. Eyvallah beyefendi ama yiyorsa sen lan. Arkadaşlar 4 kişi olduk. 4 kişi olduk. Yok can basan orospu çocuğu arkadaşlar. Korkuyor şu an, korkuyor şu an, hissediyorum. Korkuyu hissediyorum arkadaşlar. Ananı sikeyim. Kaç kişi izliyor şu an yayını?
Nasıl? Dur arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu arada senin sesin gidiyor mu oraya? Arkadaşlar minik bir kaçamak yapalım. Al! Eğim gitti. Eğim gitti. Ananı Oğlum. Ananı sikeyim. Tuzağa düştük. Arkadaşlar dermişim. Bir saniye bir yayın kontrolü yapmam lazım. Kanka iki kişiye düşmüşüz. Tenskine Kayriper sağ ol kardeşim. İnternet gitti. Ananı sikeyim. Heh. Geldim. Arkadaşlar şimdi internetimiz Ata. Kanka ikide bir internetim gidip geliyor da bir de bu yayını burada açmasam mı bu hesapta? Ata kapatıyorum yayını.